Nedir bu içimdeki hasret? Her yanım işgal, her yanım felaket. Yeter artık beni ruhumda fark et. Bilinmeze giden yıkık bir yük vagonu. Yüreğim, sevda yüklü bu bilinmez. Yıkık göçük dinlemez. Hasret çeker aheste aheste bu beste dinmez. Sürüklenir yarına bu geceden. Sabahı kuşatır sevda yüklü vagon geceden ruhuma. Gözlerimin yaşı şahidin arayışına. Yokluğunun tesellisi bu asil sevda. Yokluğun en derin ve kuytu gecede boğuşur asil sevdamıza. Ruhuma sinen seni alır götürür benim. Harabe ve çöküntülere alışık bu ruh. Sevda yüklü bu vagon asil sevdanı taşımakta. Bul bu ruhu al beni benden. Var olsun bu harabe yokluk yokluğunda. Bende saklı harabelerin bu sevdanın masum yaşları. Bendeki hüzne yer edinir şafaklardaki kuşluklar. Var olsun yokluğu, belirsizliklere yüreğim ki sende şahlandı. Ver can suyunu sürgü versin yarına. Yükü ağır bu hüznün. Yüreğimde saklı durur kursağımda hevesler. Umuttur, umut yetişir, yetişir sabahın geceden imdadına. Hevesler ki kursak dayanı yuvada. Varlığın yuva bulsun bu harap yürekte. Harap olan bu yürek senle bedel tüm cihana. Adım varlığının tecellisi. Cihana bedel yıkık bilinmezliklerin hüznü çökmüş geceye. Sende son bulur bu yolun sonu. Harap ve suskun ilerlemekte. Ürpeyişler ve nöbetler, yoldaşlar. Yokluğunda başımdalar. Beni benden usandırır bilinmezler. Ham kalmış sendeki benler. Bir haykırışta unuturum azabı. Çığlıklar çoğalır gecenin sabahı. Uykudaki rüyayı süsler sevdan. Benliğinin gece boyun, boyunca ruhuma fısıldar. Bulutlar ve maviliklere, yani rüyalara. Bunca karanlığın gölgeler, mavilikler. Maviliklere kanat çırparak rüyalarımda sevdan. Alıp başını gidiyor büsbütün gecedeki acılar. Bekleyişler, beklemek, bekleyişler. Bilinmez, bilinmeze yüklü bu sevda. Yıkık harap ve aksak vagona. Geceden sabaha, karanlıktan umuda. Umut ki sende varlığı, yokluğunun bendeki yarası. Dermanısın sen. Dermanım sende, dinlemem fermanı. Sende buldum bu ruhun en derin yanı. Bende var olmakta hüznün. Ruhum kıvranmakta yolunda. Beni benden eder varlığın ki bende mevcut yokluğun. Seni arar dururum. Havazım geceden kuşatılmış sabaha.
Her bir yanım sancır, işgal altında. Yurdumun kaderidir gelen benim başıma. Sen de var oldukça geceyi deviren bakışların. Bu sevdada son bulmaz haykırışlarım. Haykırışlar ki ruhuma sindi bekleyişte. Yüreğimin yani koca dünyamın tek sahibisin işte. Sen de başka istemem bu cihanda. Varsın bir eksik kalsın sol yanım paramparça. Sen ki misku amberden varlığın, değişmem seni yıkık harap kalsa da varlığım. Senden ötürü varlığım. Umut taşır senden ötürü varlığım. Koskoca gökyüzü gözlerim. Gözlerinde bulurum cihanı alemi. Hasret bu can senle iki kelamı. Kaybolup yitirmekte harap şehrimin nizamı. Yolum gönlüne narin ve berrak. Suskun çürem, çürümeye yüz tutulmuş ruhuma karşı. Suskun ve yitirmekte şehrimin canım. Sen ki bu şehrin cananı, ver elini kurtar beni kuytu soğuk, soğuksuz. Senle umut mavi ve sonsuz. Sonsuz gözlerin, gözlerin derin sızım. Gözlerin geceden sabaha ve ansızın. Gözlerin, gözlerinde şafaklara, dalgın veya bir uçurumun başında. Sen de yani gözlerim uçurum. Ben senin gözlerin, şafak, varlığın uçurum ki bende mevcut. Yüreğim gözlerine hudut. Vagon yüklü hasretle sevdamız yol almakta yüreğimden gönlüne. Varsın durgun olsun bu yolda kalarak, incitmesin yol gönlünü. Yüreğimde demir alarak, yıkık harap sevda yüklü bir vagon, sabaha karşı çekilmez olurdu hasretim. Buruk ve çaresiz yastığa koyardım başımı. Süzülürdü inceden yaş ve suskun bir heves hapsederdim göğsüme. Harap şehirlerime şehirler eklerdim. Suskun, nefessiz. Yutkunurdum hasrete. Geç kaldı yine çaresiz maviye. Gözlerin şimdi dünyayı, dünyamı karartmakta. Derin uykuda. Kim bilir harap şehirde belki de rüyanda. Yani yüreğim aksak vagon gecemden sabaha rüyalarına kabus. Seni beklerim iki nefes arasında. Yani mumla ışık aramakta. Seni dört bir yanımı çevreleyen sevdanı bulma umuduyla gözlerim daha hayalinde. Kavuşur ellerim ellerine. Gözlerim gözlerinde şafaklara, maviliklere kanat çırpar. Nefesler bekleyişte. Seni beklemekte gözlerim, gözlerinim. Nefesim sabaha aydınlığını. Aç gözlerini, gör içimdeki kor ateşi. Aç gözlerini, dünyam daralmakta. Gözlerin geceye güneşim, gözlerin dünya mavi, umut.